Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya böyle direkt savaştan dedim gireyim. Ne oluyor ne bitiyor dedim sizlerle güzelce paylaşayım. Evet, savaşımız devam ediyor. Çok seriden hemen takviyemizi alalım. Şu anda e, cepheyi değiştirmemiz gerekecek. Kime kapattım burada onu da çok merak ediyorum, ne yalan söyleyeyim. Buradan Tius'u yakalamışım. Tius. Neymiş bu Tius? Oğluk var. Saygınlık altı. Cadı kral var. O Shackle var ama yetersiz. Gölge de var, yetersiz. Şu arkadaşın kim olduğunu görmem lazım. Oo, bu bunun kelle komutanları buradaymış. Şöyle bir şey yapacağız şimdi. Şuraya geçiş yapacağız. Ba- Oradan da geri şeyimizi çekeceğiz. Takviyemizi çekeceğiz. Aynı zamanda aşağıya da ee, şeyimizi oluşturacağız. Hemen hızlı şey yapalım. Şunu gönderelim. Evet, bir hata ettik çünkü şöyle bir sıkıntı vardı. Oraya e, gittik ama şeyimiz açıktı. Savaştan dön geri gel açıktı. Bunu yapmamalıydık ama yaptık ne yazık ki, problem değil. Takviye gelsin şimdi hemen geri göndeririz onu oraya. Ama şuradaki komutanları bir görmem lazım. Ama benim bunu kesme ihtimalim yok ki. Adamın ana komutanlarına baksana. Ha belki bir ihtimal. Yok abi ya, Saruman'a bak. Çok çok iyi. Bir de kaçtığımız iyi oldu. Şimdi aşağıya geçiyor millet. Şuraya. Savaş burada dönüyor. Benim de kaleyi aşağı getirmem lazım bir an evvel.
Şu anda karşıya geçiş yapmaya çalışıyorlar. Şunun takviyesi bir gelsin. Hemen biz şu işaretlediğimiz yere kalemizi hazırlayalım. Getirelim. Yukarıda zaten bir şey olduğu yok. Buradan da git gel yapıyoruz sürekli. Kaç dakikası var? Bunun kırk sekiz saniyesi var. Şunu hemen geri şuraya bir gönderelim. Oradan da oraya atacağız. Yüzük gücümüz var. Kullanırız ya. Zaten çok da lazım değil açıkçası. Şuradan ne basabiliriz? Tahıl basalım. Ordularımız da geliyor. Şuradan şifacıya bir gel. yirmi dakika demiş. Bir saat. Yetişiyor mu? Yetişmiyor. Bas gitsin. Kullanılmamış yüzük gücümüz var mı? Var. Şunu kullanalım. Yani şu an her şey güzel gidiyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Of, yanlışlıkla alışveriş yaptık. Dön geri. Alır mı alır şimdi. Evet. Geldi bu arkadaşımızın şeyi de. Burası bizim için güzel. Kale konumunda. Bakın şurada ne durumdalar. İttirip kalktırıyorlar. Gelmek lazım. Mecbur buraları temizlemek lazım. on beş dakika içinde de Gimli geldiği zaman şuna kafa atacağım. Ben ona vurmam lazım. Öleceğimi de bilsem vuracağım. Bunu yapmadık, yapacağız. Ya şuradan bir tane istediğim item var aslında ama. Bakacağız bakalım.
Çok prestij kasamadık ya. Şuna bir bakayım hele bir tekrardan. Adamın ikinci komutanına baksana. İkinci komutanıyla bana bu kadar vurdu. Kötü değil aslında. Aha. Batu Şah'i gitti. Üstüne de ben gideyim bari.
Gidebiliriz gündüz. Alışverişimiz bitti. Korksunlar bizden.
Çağır çağır diye takviyeni de çağır.
Şunları yerleştirebilirsem ve benim üstümde
Aynen burası kale için güzel ya. Şuradan da bunlar kaçlık? kırklık olsun, kırklık olsun. altmışlık var mı? altmışlık da yok.
Evet, ben geldim gündüz gene. Tekrardan merhaba.
Onlar da bak birbirleriyle takipleşe vuruyorlar.
Evet, gene aynı ürünlerimi
Lord Scorpion iş başında. Abi adamın Aragorn'u çok iyi ya.
Çok şükür hazırım. Bütün enerjimle geldim. Önce nohutumu suya koyup
Eomer de güzel vuruyor bak.
başlayalım. Başladı. Nohutumu e, şeyde kullanacağım. Kuru erikli kerevizli.
Aa, tek komutan mı var orada?
Bismillah dedik. Burada bırakıyoruz. Masama gidiyorum. Tabii hemen nohutumuzu serelim.
Bak şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Sen şöyle bir ucundan bana ait. Evet evet. Gene aynı e, getirdim.
Patlat lan beni. Sırf onunla vuruşacağım diye geldim vurdum. Şimdi bakacağım ne oldudur.
Tabii ki süslemem farklı olacak sadece ama kaşığı, kabı, servisleri hepsi aynı. Güzel bir yemek.
Yani gene güzel vurmuş. Gene hasarı çıkartan değil abi. Aragorn da güzel vurmuş. Yani şöyle bir kombinasyona karşı bakın level farkı var. Item farkı var. Yani ciddi derecede item farkı var. Skill farkı var. Bence güzel rapor.
Keşke bilsem daha birinci olamamışsın. Ama birinci olamayıp da bu masaya, bu yarışmaya gelmenin
Şimdi şuraya geldiğimizde şunları da güzelce bir hazırlayalım. Seriden.
Evet, hepsi e, ya, onlar yaz sezonu.
Tabii tabii kullanıyorum ama e, yazın daha çok tercih ediyorum.
Burada savaş dönüyor. Bunların kaleleri nerede de bunlar takviye çekiyor acaba? Yukarıdan mı çekiyor acaba?
Yani nerede? Bir tane daha olması lazım. Sen mi sakladın yoksa görüyorsun? Nazar olsun ona. Ee, diğer çam ağacım nerede?
Bak. Kimle vuruşmuş? Bu normal. Bu da normal. Bu da normal.
Getirdiğim poşette.
Normal bir rapor çok iyi değil. Normal yani bence.
Gitti, evet, ben mutfağa geçeyim.
Ama bizim orayı almamız için buradan böyle yürümemiz lazım oraya. Öyle almak kolay değil orayı. Büyük toprakları da Gimli gelince alır. Kalemizi inşa ederiz. Akşama buradan güzel savaş videoları çıkar. Takipte kalın gençler. Görüşmek üzere.